Omzum çat dedi geriye böyle çıktı kaldı kolum. Hazır vlog çekiyorum. Sohbet muhabbet videosu zaten olacak bu. Hızlı hızlı son zamanlardaki favorilerimi anlatmak istedim. Ama bu kadar da değil. Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yazlığa gidiyoruz. Ben de dedim ki yazlığa gidiyorken hazır bir vlog çekeyim. Ee, benden çok vlog istediniz ama çekebilecek bir vlog konum yok. Ee, bulamadım. Ben de dedim ki madem yazlığa gidiyorum, yazlığa giderken çekeyim. Hem bu sırada da e, yaklaşık Ağustos'tan beri favoriler videosu çekmiyorum. Ee, böyle bir sohbet videosu çekmiyorum. Hem dedim favorilerimden bahsederim, biraz da sohbet ederiz. Aynı zamanda haftasonu olan e, tatilimde vloglamış olurum. Şimdi yazlığa gidiyoruz. Özdere'de görüşürüz.
Kim varmış burada? Kim varmış burada? Ay nereye ilk başta? Oğlum. Hah, toza bak çıkan.
Uyuyordu herhalde.
Gölge. Oğlum. Oğlum. Gölge. Oğlum sen bizi tanımadın mı? Niye böyle durdun? Uyuyor muydun sen oğlum? Gölge uyuyor muydun oğlum? Gölge. <laughs> Toz toprak olmuş bütün suratı.
<laughs> Oğlum. <laughs> Kimler geldi? Kim geldi oğlum? Kuzum. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun oğlum?
Ama rüzgar burası.
Evet çok.
Atlama. Aferin oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Aferin. Benim deli atlamıyor.
Atlayacak.
Merkez.
Allah! Atladı. <laughs> Çok rüzgar var. Şimdi sahile geldik. Ee, fotoğraf çekiliyorum. Normalde benim Instagram sayfamda böyle hep kendi selfielerim falan oluyor. Ama birazcık böyle artık makineyle de güzel fotoğraflar koymak istedim. Ee, böyle. Bu arada e, buradan Bahadır Çevik'e selamlar. Çok ısrar etti adını söylemem için. Öpüyorum.
Evet, bu arka planı eminim özlemişsinizdir. Hava inanılmaz rüzgarlı. O yüzden dedim ki dışarıda hani üşüyeceğime, saçım başım dağılıp sinir olacağıma eve döneyim ve e, o benden istediğiniz ruj videosunu çekeyim. Ya bu vlogun içine işte sohbet muhabbet tarzı olarak devam etmek istedim açıkçası. Bana ne zaman geldi? Dün geldi. Tabii ki de ismini okuyamayacağım. The Pink. <laughs> The Pink Eli Eli bilmiyorum. The Pink Ela Ela <laughs> Eliz Elias. Ya işte hani vlogta da söylediğim, e, sonra şeyde de sürdüğüm, Sevgililer Günü yemeğinde sürdüğüm, yine orada da ismini okuyamadığım The Pink Girl dediğim marka bana böyle bir paket yollamış. Tabii benim o paketin içinde en çok kafayı yediğim şey rujlar oldu. Şimdi benim ilgi alanım kesinlikle ruj olduğu için ve ben rujlara biliyorsunuz bayılıyorum. O yüzden dedim ki hazır vlog çekiyorum. Sohbet muhabbet videosu zaten olacak bu. Ee, hani belli bir konum yok. Çok saçma bir video olacak diye düşündüm. Dedim ki hazır aradan rujları çıkarayım. Ne istiyorlarsa çekeyim. Bu arada soranlar için benim o rujun adı Carmen'miş. Carmen. Aşağıda yazarım. Aşağı yazarım deyip hep unutuyorum ama. <laughs> Aşağıda yazarım. Şu. Bunun adı Carmen'miş ama diğer renkleri de çok güzel. Şu kadar bir seri geldi bana. Ve ben dedim ki bu ne? Deliririm dedim ben bununla. Her gün başka renk sürüyorum <laughs> zaten. İki gün oldu. İki günde dört tanesini falan denedim. Bayağı kullandım. Ee, yapısı da çok güzel. Şöyle söyleyeyim. Şu an dudağımda hangisi var? Bu var. Ama tek kötü özellik, şimdi size bir eleştiride bulunacağım markaya. Küçük bir eleştiri. Şeyde yazıyor e, rujların e, isimleri. Şu üstündeki jelatinlerde jelatini çıkardığınızda gidiyor ismi. Anladınız mı? Yani mesela bunun jelatini ben daha açmadım. İşte diyor ki lilak. Ama mesela bunun jelatinini açtım. İsmi gitmiş ve şu an ben bunun ismini bilmiyorum. O yüzden yardımcı olamıyorum maalesef. Bunun hangi renk <laughs> olduğunu bilmiyorum şu an dudağımdaki. Bir de şöyleleri var. Bunlar da Kroyan, Kroyan kalemler. Kroyan, Kroyan, Kroyon. İşte neyse, anladınız beni. İçinden bir taneyi gözüme kestirdim. Havalar birazcık ısınsın. Ben birazcık bronzlaşayım. Şu arkadaşı çok çok kullanacağım gibi görünüyor. İnanılmaz bir rengi var.
Çok istiyorum sürmek. Aslında belki bronzlaşmayı beklemeyebilirim bile. Bakar mısınız? Ben daha önce söylemiştim. Ben takip ettiğim, tek takip edebildiğim ve bitirebildiğim dizi Sex and the City diye. Şimdi tekrar izliyorum. Ee, ve hani şey, benim Instagram'ımda, Insta Story'imde görenler hep hani işte o hangi film, hangi film diye sordunuz bana. O Sex and the City'nin dizisi. İki filmi de var. Ee, o filmleri de izledim ama şu an izlediğim dizisini izliyorum tekrardan. Ee, onu da aşağı yazarım Sex and the City diye. <laughs> Unutmazsam tabii ki. Birkaç ürünüm var. Onları da göstereyim. Aşağıda var mıdır acaba o ürün ya? Dur şimdi şunu göstereyim, ondan sonra aşağı bakacağım. Umarım vardır. İki şey göstereceğim. Bir, Hula'nın bu Contour Stick. Bu nedir? Bu ne güzel bir şeydir. Ben gördüm bunu, dedim ki Allah'ım bu ne? Bu nasıl güzel bir şey. Ee, çok güzel. Rengini de ben çok beğendim. Ee, ama ben yazın muhtemelen bunu bayağı bir kullanacağım gibi görünüyor. Diğer ürün de bu Benefit'in, bunun adı ne acaba? Cheek Stain. Lip and Cheek Stain. Ee, bu çok tatlı. Bu çok kurtarıcı ve çok tatlı. Bu bana böyle tester şey olarak gelmişti. Kullanmıyordum. Ee, kullanmaya başladım. Çok güzel. Bak hemen kullanacağım. Umarım görünüyordur şu an. Bunu gülerek uyguluyorum ben yine. Şöyle pıtlatıyorsun. Dağıtıyorsun. Bitti gitti. Allık mallık oymuş buymuş hiç gerek yok. Bence çok güzel. Ben bunu çok sevdim ve çok severek de kullanıyorum. Bir adet kaş ürünüm geliyor. Yine Benefit'in ee, Brovo. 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 Aa, ne güzel bir ismi varmış. Hiç ismi kullandığım kadar ismine bakmadım. Brovo. Ee, Conditioning Primer. Ee, bu böyle şey. Ben biliyorsunuz şeyi çok kullanıyorum. Kaşımı boyamaktansa sabitlemeyi seviyorum. Ee, bu da onun gibi bir şey. Ucu böyle plastik. Böyle sıkıyorsunuz. Aşağıdan çeviriyorsunuz, döndürüyorsunuz. İçinden jeli çıkıyor. Jeliyle tarayarak kaşlarınızı sabitliyorsunuz. Güzel yanı şu. Ben e, H and M'inkini kullanıyordum. H and M'inki ucu rimel şeyi gibi, fırçası gibi. Öyle olunca şimdi o fırça çok büyük. Böyle bir sürüyordum şuralarıma, işte şuralarıma falan değiyordu. Bunun alanı daha küçük olduğu için ve kaşa çok rahat uygulandığı için ben bunu çok daha fazla sevdim. Ee, bu da yeni bir favorim benim. Çok mutluyum. Bir ürün diye indim ve ay, yoruldum. Ve çok beğendiğim iki ürünü daha yakaladım. İlk önce asıl göstermek istediğim ürünü göstereceğim. Pantene'in argan yağı.
Çok güzel. Daha önce de argan yağı kullanıyordum ama çok çok önce Avon'un argan yağını kullanıyordum. Sonra bir daha hiç argan yağı kullanmadım ama bu sene tekrar argan yağı kullanmaya başladım. Ve bunu çok beğendim. Hem kokusu çok güzel hem de saçlarıma benim bayağı bir iyi geldi. Çünkü biliyorsunuz klordan benim saçlarım keçe gibi oluyor bir yerden sonra. Diğer ürün Wella Professional, bu annemin. <laughs> Ama ben annemden daha çok kullanmış olabilirim bunu. Duştan sonra bir iki pump, bir iki pıs pıs işte ya, pıs pıs. iki pıs pıs. Bundan alıyorsunuz. Saçlarınızın uçlarına yediriyorsunuz. Bu da yazın bayağı bir bana yardımcı olmuştu. Çünkü yazın, Allah ellerim <laughs> battı. Yazın güneşti, klordu, denizdi, o bu derken saçlar böyle oluyor bir keçe deniz suyundan. Ama çok garip bir şekilde ben yazın saçlarımı daha çok beğeniyorum. Daha güzel böyle bir dalgalı malgalı bir şeyler oluyor. Şu elim şu an çok kötü, moralimi bozdu. Neyse. Ee, ama yazın bayağı beni kurtarmıştı bu yağ. Ee, benim biliyorsunuz yüzmeden dolayı cildim çok kuru. Yani çok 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 kuru. Ee, o yüzden e, bir krem kullanıyordum. Gerçekten beni bayağı toparladı ve bana çok yardımcı oldu. Gerçi e, yaklaşık iki haftadır suya girmediğim için bunun acısını çekmiyorum. E, çünkü omzum çıktı. Bilmeyenler için buradan söyleyeyim. E, pullover diye bir hareket var. Böyle ağırlığı alıyorsunuz geriye. E, onu yaparken omzum çat dedi geriye böyle çıktı kaldı kolum. Rana'ya dedim ki Rana ağırlığı tut, <laughs> omzum çıktı. Rana aldı ağırlığı. Kolum böyle, bu kolum bu arada şimdi öyle yapamıyorum diye bununla gösteriyorum. Kolum böyle çekmeye çalıştım. Kemiğim şuraya dayandı. Ondan sonra çektim, gelmedi. Kıpırdamıyor kol. Sonra durdum. Bir çektim böyle çat diye bir ses çıktı. Ondan sonra kolum yerine girdi. Ama bayağı kötü oldum yani, onun şokunu bir atlatamadım. İşte dün de öğrendim, omzum şu kası yırtmışım. Ee, şey omzum çıkarken. Şimdi yine tedavi başlıyor. Yine gına gelecek bana. Ee, ondan sonra da bakalım Nisan yarışlarına yetişirsek Nisan yarışlarına gireceğim. Neyse, konu dağılmadan kremi söylüyorum. Dove'un, bu arada <laughs> onu da kırmışız. Ee, Dove'un yoğun nemlendirme besleyici vücut sütü. Benimkisi Deep Care Complex. Yani çok kuru ciltler için olan. Hem çok güzel kokuyor hem de inanılmaz iyi geliyor. Aklınızda olsun. Bugün böyle size karışık, hızlı hızlı son zamanlardaki favorilerimi anlatmak istedim. Çünkü çok rüzgar var, dışarı çıkamıyorum diye. Şimdi Bu olayı artık bitirelim. Sohbet ettik, muhabbet ettik. Umarım yarın hava güzel olur. Hava güzel olursa size böyle birazcık Özder'i yine gezdirmek istiyorum. Yan koylara gitmeyi düşünüyorum. Ee, umarım hava güzel olur ve yarın o taraflara gidebiliriz.
Evet, günaydın diyeceğim ama şu an öğlen oldu. Ee, şu makyajsız ve soluk halimden kurtulmak için şimdi hemen makyaj yapacağım. Sonra büyük ihtimalle Meryem Ana'nın evine gideceğiz. Ben şimdi birazcık makyaj yapıp kendimi toparlayayım.
Evet, makyaj yapmayı bilmeyebilirim ama ruj konusunda asla mütevazi olamayacağım. Çünkü bu herhalde dünyanın en güzel rujlarından biri olabilir şu an benim için artık. Yazın en baş favorim. Koyun en üstte. Tabii ki de hemen söyleyeceğim. Aradan çıkaracağım çünkü soracaksınız. Dün gösterdiğim The Pink Girl, The Pink işte bir şey <laughs> aşağı yazacağım. Onun Dark Red şeyi isimli mat likit e, lipstick'i. Çok beğendim. Şimdi üstümü değiştireceğim. Sonra hazırım. Ay şey, ben fotoğrafları etiketledim ama görmeyenler var ve ya da inatla soran var herhalde söylemem için. Ee, gözlüğümü atölye gözlükten aldım. Bu ceketi de... Anne bu ceket nereden almıştın sen? H and M mi? Sofya. Sofya'dan, Bükreş'ten, şeyden H and M'den almış annem ama Türkiye'de de vardır herhalde. Evet, evet. H and M'miş. Gördüğünüz gibi şimdi biz Meryem Ana'ya gidiyoruz.
Gidiyoruz da.
Meryem Ana da Selçuk'ta değil mi? Selçuk oluyor.
Hı hı.
Tabii.
Selçuk dolaylarında.
Anahtarımı bulamadım.
Onlardan. Gölgeye bak. Dur, önde duralım.
Oğlum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Üzgün surat.
<laughs> Hadi bay bay.
<laughs> Evet, şimdi şey hakkında bilgi ver.
Hayda! Çekiyor muydun?
Evet.
Ama niye söylemiyorsun <laughs> böyle?
<laughs> Kaç yıl?
Meryem Ana'nın bulunduğu e, dağın adı Bülbül Dağı.
Öyle mi?
Evet.
Ben bilmiyordum bak.
Orada Meryem Ana'nın saklandığı söyleniyor.
Evet.
Ee, o evde saklandığı ve kimsenin onu bulamadığı anlatılıyor.
Onu biliyorum.
Daha sonra Hristiyan cemaati orayı düzenlemeler yapıp e, işte bugünkü haline kavuşturmuş. Bütün insanlığa açık bir yer. Aslında şeyler, Hristiyanlar Meryem Ana'ya geldiklerinde aynı bizim Müslümanlarda olduğu gibi onlar da burada hacı oluyorlar.
Hacı oluyor.
Evet. Tabii ki bütün e, insanlık alemine açık.
<laughs>
Herkes, yani Müslümanlar da dua ediyor, Hristiyanlar da, Museviler de. Herkes dua ediyor.
Evet.
Tabii böyle e, kutsal önemli bir yerin bizim e, topraklarımızda olması da önemli. E, Meryem Ana bölgesi, burada başka önemli şeyler de var.
Evet.
E, bunlardan bir tanesi de Efes.
Her şey burada olmuş ki Efes var, Meryem Ana var.
Evet, Artemis var. E, dünyanın yedi harikasından.
Evet. Yedi Uyurlar var.
Yedi uyurlar var. Sağ tarafta da Efes Antik Kenti'nin bu çıkış tarafı aslında.
Efes.
Liman şehriymiş.
Şurası.
Çok büyük bir medeniyet geliştirmişler.
Bak görünüyor.
Ağacı da dilek ağacı yapmışlar.
Aa evet.
Hmm. Ha, ne güzel yapmışlar öyle.
Şu havuz olayına da hiç nedense bana inandırıcı gelmiyor.
Havuz değil o.
Yıkanıyormuş.
Havuz değil o, kim dedi? O sunak ya. Kim dedi havuz diye?
<laughs> Hayır hayır.
Sunak onun adı.
Sunak ne demek?
Ya orada ayin yapılıp işte adak, tanrı adak
Banyo işte. Ha, ben de hay, bu, burada biri çıkıp burada yıkanıyormuş demişti. Ben de hadi oradan falan diye düşünmüştüm.
Kim dedi? Hayır. Bu sunak diye biliyorum ben bunu.
Hiç de inmedim ha ben buraya. Ee, Meryem Ana'nın bu evde yaşadığı söyleniyor değil yani, yaşamış herhalde.
Ona inanılıyor.
Ona inanılıyor.
Yani onunla ilgili izler bulunmuş.
Şu ev ama içeride e, video ve fotoğraf çekilemediği için içeriği çekmedim.
Ben bir tane çektim.
Çektin mi sen?
Gazeteciyim ya.
Ben çekmedim. <laughs> Ege kıyılarına artık geldi şey. Bahar bence. Değil mi?
Bence de geldi.
Baksana. Bu taraftaki de çok güzel. Yedi Uyurlara geldik ama Yedi Uyurları ben daha önce gezmiştim. Açıkçası çok da bir şey yok yani. Bir tane böyle kuyu gibi bir şey var. Onlar oraya yatmış, yüzyıllar sonra uyanmışlar falan birilerinden kaçarken. Ya çok böyle açıkçası şey değil. Hani gidip bir daha <laughs> çekmeye değecek bir yer değil bence. Gördüğünüz gibi Ege kıyılarında olan insanların ya da yani benim en azından hafta sonum böyle geçiyor. Ee, bir saatte yazlığa geliyoruz. Yine bir saatte böyle güzel yerleri gezebiliyoruz. Ee, hafta sonumuz genellikle klasik bu şekilde devam ediyor. Evet, biz geldik, yemek yiyeceğiz. Ondan sonra artık yazlığa dönüyoruz. Ee, gördüğünüz klasik hafta sonum benim böyle geçiyor. Siz de benden bir vlog istemiştiniz. Ben de dedim aradan madem bu vlogu çıkartayım. Arada favoriler, biraz da sohbet olsun. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bunlar da teknolojinin kurbanları. Oo, internetimiz yok.